Derin bir imanla bir hayat sürmeliyiz ki yarın kıyamet gününde mahcup olmayalım. En büyük mahcubiyet Rabbimizin huzurundaki mahcubiyettir. Orada bizi dünyadayken adam sanan, güzel birisi zanneden dostlarımızın önünde rezil rüsvay olmak çok acınacak bir durumdur. İbrahim Aleyhisselam işte bu gerçeği de çok iyi bildiğinden وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ, Allah'ım o diriliş gününde beni mahcup etme der. O hani bütün sırların açığa çıkacağı o günde beni mahcup etme Allah'ım der. Bu sebeple insanın dünyada rüsvay olması da çok acı bir durum, acınacak bir durum. Ama daha büyük rüsvaylık ahiret rüsvaylığıdır. Ahiretteki perişanlıktır. İnsanların yüzüne bakamamaktır. Habibi Edibi, Edib'in yüzüne bakamamaktır. Onun huzurunda mahcup olmaktır. Yer yarılsa da yere girsem diyeceğiniz bir konumda olmaktır. Cenab-ı Hak böylesi hallere düşmekten efendim cümlemizi muhafaza buyursun.